Yayın açtım. Daha demin Instagram'da açıktık. 3 tane güzel gelişme var. Eğer sizler de e-ticaretle uğraşıyorsanız kesinlikle bilmeniz gereken önemli bilgiler. O yüzden video sonuna kadar izlediğinize emin olun. Çünkü bu anlatacağım 3-4 tane bilgi hesaplarınızda inanılmaz derecede satışlar getirebilecek ve benim de size takımla beraber yardımcı olacağım bilgiler olacak. Birincisi, Tracker Fast artık ürünlerinizin kargolarını istediğiniz yerden çıkarmanızı sağlıyor. Yani diyelim ki ürünlerinizin toptancısının lokasyonu İngiltere'de, Londra'da bir adres. Tracker Fast'ten kargo numarasını çevirdiğinizde ürünün çıkış yeri adresini çıkmasını istediğiniz adres olarak yazarsanız sistemde, algoritmada ürünlerin çıkış yeri artık siz nereye işaretlediyseniz orası olarak seçilecek. Bu mükemmel mükemmel bir şey arkadaşlar. Yani eBay, Amazon artık hiçbir şekilde sizin dropshipping yaptığınızı anlayamayacak. Çünkü siz onlara söylenen yerden çıkartmış oluyorsunuz. Ayrıca UPS, USPS, FedEx, Evri ve dünyanın en büyük kargo şirketleriyle de ortak çalışıyoruz. O yüzden de aklınızın bir köşesinde olsun. Kesinlikle ve kesinlikle
Anladığımdan emin değilim.
Siri, şu an çalışmana gerek yok. O yüzden Tracker Fast'te kargoları çıkardığınız zaman arkadaşlar kesinlikle lokasyon içeriğini yapın. Böylelikle dropshipping yaptığınızdan dolayı hiçbir şekilde hesaplarınız bu sebepten dolayı en azından kapanmayacak. Bu çok güzel bir gelişmeydi. Bayağıdan beri bunun üzerinde uğraşıyorduk. Bu birincisi. İkincisi, internette tonlarca para yazılımlara verip de satan ürün bulamayan insanlar var. Onlar için hepinize selam. Sizi görmek çok güzel arkadaşlar. Bayram sevgili arkadaşlarım. İkincisi, internette en çok satan ürünleri ben PDF dosyasında ücretsiz olarak sizinle paylaştım. Bu PDF dosyasına ulaşmak isteyen arkadaşlarım Instagram'dan Okyanus Akın Yılmaz hesabından bana ulaşabilir ve böylelikle bu ürünleri kendi dükkanlarında listeleyerek satış yapabilir. Bu da aklınızın bir köşesinde dursun. Bu çok ama çok önemli. Çünkü çok güzel satan ürün. Okey. Herhalde umarım internet şu an kendine gelmiştir. Üçüncü kısımda arkadaşlar, ticaretinizi ileri boyuta götürmek istiyorsanız sistemi otomatik hale getirmeniz gerekiyor. Bunu da yapabilmeniz için doğru bir şekilde ürün listelemesini analiz edip yazılımlar kullanmanız gerekiyor. Bunun gibi arka tarafta bilmemiz gereken ya da öğrenmemiz gereken çok önemli şeyler var. Bu üç tane önemli bilgiyi de kendi dükkanlarınızda kullanarak gerçekten çok güzel sonuçlara ulaşabilirsiniz. Şu an dışarıdayım. Hava inanılmaz güzel İngiltere'de.
Görmek isteyen varsa göstereyim diyeceğim ama şu an orman yolundan çıktım, dışarıya çıktım. Yani demeye çalıştığım arkadaşlar, bu arada bayağı bir rüzgar esmeye başladı. Oh, çok güzel oldu. Yani çok güzel şeyler yaptık arka tarafta. Her gün öğrencilerimizden güzel sonuçlar geliyor satışlarıyla ilgili. Umarım sizin de dükkanlarınız satış yapıyordur. Hangi dükkanlarda genellikle en çok satışları yapıyorsunuz? eBay, Amazon, Facebook Marketplace, Etsy, Shopify. Bunu yorumlarda yazın arkadaşlar. Ayrıyeten merak ettiğiniz ya da ya keşke şurada olur mu gibi düşündüğünüz sorular varsa lütfen sormaktan çekinmeyin ki amacımız sizlere sürekli olarak başarmanız için yardımcı olmanız. Ayrıyeten bunun hakkında bizler sizlere tonlarca kez seminerler, webinarlar, eğitimler, yazılımlar ve diğer teknik destekler hepsini sağlıyoruz elimizden geldiğince. Bunlar hakkında bilgi almak isteyen de varsa her zaman bize ulaşabilir. Yani Amazon hesabını kurmasını bilmiyorsanız, eğitim alıp da onlarla uğraşmak istemiyorsanız biz kuruyoruz. Ya da arka tarafta aynı şekilde eBay ya da Facebook ya da Shopify. Tabii ki benim her zaman önceliğim sizin bu yaptığınız işi inanarak, severek yapmanız. Bu çok ama çok önemli çünkü. Onun dışarısında 3 ay gibi bir süre bence yazılımlar için çok güzel bir zaman. 3 aydan sonra doğru bir şekilde listelemeye başlayabilirsiniz. Etsy'de dropshipping yapmak biraz sıkıntılı. Doğru bir şekilde yaptığına emin olman gerekiyor. Yoksa Etsy hesabında kısıtlamayı alabilirler. Çünkü biliyorsunuz Etsy biraz daha el yapımı ürünlere odaklı olan bir marketplace. Fakat onun yerine mesela benim eğitimde gösterdiğim gibi el yapımı ürünleri ya da özel tasarım ürünlerini Amazon ya da diğer platformlardan Etsy'ye dropshipping yaparak listeleyebilirsin. Bu biraz daha Etsy'nin istediği şekilde oluyor. Hem de dropshipping şeklinde oluyor. Detaylı bilgi almak istersen Instagram DM'den ulaşabilirsiniz bana. Ürünlerin trafik çekmemesinin sebebi insanların ilgisini duymadığın ürünleri listelemenden kaynaklı oluyor. Bunun için işte anlatmaya çalıştığım şey de o. Yani doğru ürünleri bulmak lazım ki ürünleri müşteriler alsın. Yani insanlar ne satın almak istiyor? Bunu bilmeden ürün listelemesi yapmanız sadece boşa zaman kaybetmeniz gibi bir şey. Satarsınız fakat doğru bir ürünü koyduğunuzda yüzlerce satış geleceğini, Rastgele koyduğunuz, ya bu ürün satar mı acaba diye koyduğunuz ürünler belki çok daha az sonuç alacaktır. Bu tam tersi de olabilir. Bir anda çok büyük satışlar da yapabilirsiniz. O yüzden aklınızın bir köşesinde dursun. Onun dışarısında arkadaşlar dediğim gibi harika bir gün İngiltere'de, Londra'da özellikle. Buralardaysanız havanın tadını çıkartın. Satan ürünleri bulmak istiyorsanız Instagram'daki profilindeki linkten bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Ben sizler için buldum. Ya da isterseniz bizden de alabilirsiniz. Bizim internet sayfamızda öyle hizmetlerimiz de var. Subreal uyarısı alırsak ne yapmalıyız? Yani ürünün fabrikasıyla görüşmen lazım. Satın aldığın yerden satış lisansı alman lazım. Sağlam bir tüccar var şu an yanında. Bu arada İngiltere şu an kuzey taraflarındayım. Buraları görmek isteyen varsa bilmiyorum ne kadar gösterebilirim ama arka tarafta eski bir kilise. Buralar çok güzel. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Özellikle kendi işinizi yapıyorsanız buraya gelmeniz çok daha kolay oluyor. Ben o yüzden çoğu arkadaşa yani kendi işini yani e-ticarette başlayıp da İngiltere'ye gelen çok insan gördüm. Hep burada onlarla da çok konuştuk, buluştuk da hatta. İlk başlarda e-ticaretle girdi bu işe. Sonra para kazandı. Sonra şirketi üzerinden burada bizim görüştürdüğümüz kişilerle buluştu ya da kendi bulduğu kişilerle. Sonra buraya gelerek kendi hayatını kurdu. Ben de onlardan bir tanesiyim zaten. O yüzden bu ticareti kesinlikle arkadaşlar küçümsemeyin. Hemen harekete geçin. Yani bu başarının arkasında çok büyük şeyler var. O yüzden ertelemeyin, gerçekten ertelemeyin arkadaşlar. Yani bugün neredeyse bir pound 30 Türk lirası olmuşken, hele özellikle böyle bir zamanda günde 10 poundluk bir satış yapsanız Türkiye'de 300 Türk lirası gibi para. Yani bence kesinlikle bu fırsatı kaçırmayın. Şu manzarayı keşke gösterebilsem size. Bütün Londra gözüküyor.
Dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar bu fırsatları kaçırmayın. Çünkü inanılmaz derecede pazar büyüyor. Arka tarafta biz de büyüyoruz. Ve gönüllü işe inanan daha çok insan da girip onlar da kazansın. Tabii ki herkesin yapamayacağı bir şey, onu biliyorum. Başarılı olmak arkadaşlar kolay değil. İnsanın inanması gerekiyor bu başarıya. Kendisine inanması gerekiyor. Tabii arka tarafta çok zaman alan şeyler bunlar. Doğru bir şekilde yapılmadığı takdirde. Bu konuda ben her zaman size söylüyorum. Bir mentörle iş yaparsanız çok daha sağlıklı ve daha hızlı sonuçlara ulaşırsınız. Aksi takdirde o şeyleri sizin öğrenmeniz çok uzun zaman alabilir ve bu uzun zaman ve süreçte ister istemez sizi yaptığınız işten uzak tutabilir. Kesinlikle ve kesinlikle bence bu yaptığınız işe odaklı olarak çalışmaya devam edin. En önemli şeylerden bir tanesi, yaptığınız ticaret her ne olursa olsun başarmak için yapın. Yapmak için yapmayın arkadaşlar. Yani çok insan bu ticarete giriyor. Benim gözlemlediğim en azından. Yani gördüğüm algoritmada eğitimlere katılan benim kendim, sadece kendimin, yani başkasınınkini katarak söylemiyorum, 1 milyondan fazla insan var. Şimdi 1 milyondan fazla insan bu ticarete girmeye niyet etmiş ve eğitim aldıysa arka tarafta baktığınız zaman yani bu kadar insanın bu işte çok güzel sonuçlar alması bence mükemmel bir şey. Yani ben yıllar önce şurada kütüphane vardı. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama o kütüphaneden gidip ikinci el kitaplar satın alıyordum. Hadi bakalım karşıya geçebilecek miyiz? O kütüphaneden aldığım kitaplarla bu kadar büyük işler başardım. Yani fırsatın nerede olduğunu görmek çok önemli. Kütüphanede 10 kuruşa 20 kuruşa kitaplar satıyordu. O kitaplar Amazon'da 100-200 pound'a satılıyor. Baktığınız zaman. O yüzden harekete geçmeniz çok ama çok önemli. Bu bence işin en önemli tarafı. İngiltere'de evler ne kadar olmuş bakalım.
1,5 milyon. Da 700 ile 1,5 milyon arası. Ama burası İngiltere'nin en pahalı yeri. Yani normal. Yani dediğim gibi arkadaşlar, bu ticaret her geçen gün büyüyor. Ben yüzlerce insana her gün yardımcı oluyoruz arka tarafta. Hayatınızı gerçekten inandığınız şey için çok istiyorum. Ben kendim yaşıyorum. Onun tadını çıkartıyorum ve her gün teşekkür ediyorum aldığım her an. Yaptığınız iş, kendi başına çalışırken sizin inandığınız şeyleri. Yani bizim öğrettiğimiz sistemde ortalama olarak insanlar 2 ile 3 ay gibi bir süre içerisinde sistemlerini kuruyorlar. Kendi ticaretlerini. Ondan sonra kazandığı parayla ister tatiline gidiyor, ister dolaşıyor, ister sistemi otomatik hale getiriyor. Yani uyurken bile arka tarafta satışlar geliyor. Bu mükemmel bir duygu. Yani bu duygu, satışla uyanmak mükemmel bir duygu. O 1000 pound için burada neredeyse insanlar bir ay çalışıyor. 1-2 ay belki. 1000 pound, 2000 pound değişiyor. Sabah bir kalkıyorsunuz, çan çan satış gelmiş. 2000 pound. Yani hatta dün hem YouTube kanalda hem de Instagram fotoğrafını paylaştım. Orada bir günde 15.000 sterlinlik satış yapmışız. Gösterdim, yani bunu ben yapabiliyorsam bence herkes yapabilir. Ve işin arka tarafında şey yok yani. Ekstra bir şey yok. Sadece neyi nasıl satılacağını bilmeniz gerekiyor. Yoksa onu öğrenmeniz 10-15 seneden daha fazla zaman bile alabilir. Benim o kadarım vardı çünkü. Ve arkama dönüp düşündüğümde bunu neden daha önce yapmadım ya da göremedim dediğimde bilmiyorsunuz çünkü. Bilseniz zaten yaparsınız. İnsanlar burada yaşıyorlar hayatlarını. Aynı şekilde ben de, çocuklar da burada. <laughs> Okay, drop one. Are you sure? Come on man. <laughs> Üçlü yapıyorlar ha. O da iyiymiş. Yani demeye çalıştığım, bu hayat tamamen sizin kurduğunuz şeylerle ilgili. Yani neyi yaşamak istiyorsanız onu yaşıyorsunuz. Neyi görmek istiyorsanız onu görüyorsunuz.
O yüzden o kadar insana yardımcı oluyoruz biz arka tarafta. Çünkü gerçekten çok güzel bir duygu. Sabah kalktığınızda bir aylık satışını yapıyorsunuz arka tarafta. O kadar güzel bir şey ki. Hayatınızı satın almak, insanlara bu özgürlüğü sunabilmek mükemmel bir şey. Ve bizim kurduğumuz sistem tam da insanlara bunu anlatıyor. Adım adım. Yani hem sadece eBay değil, yüzlerce insan alıyor. İçerisinde eBay'de var, Amazon'da var, Amazon Kitap'ta var, Amazon Low Content Book'ta var, Merch'de var, Print on Demand, Redbubble, Pinterest, YouTube, Podcast. Bu yaptığım işler hepsi bana gelir getiren, arka tarafta gelir getiren işler. O yüzden baktığınızda bunu siz de yapabilirsiniz. Fakat tabii ki bunu bir anda yapmanız zaman alacaktır. Bunun için de en hızlı o bölgeye ulaşabilmeniz için ya yol haritası satın alacaksınız ya da o yolu kendi başınıza öğreneceksiniz. Yani ikisi de sizin. Ya birinde zamana ihtiyacınız olacak ya da bir tanesinde paraya. İki tane yol var bu ticaret yapabilmek için. Ya zamanınız olacak, internetten araştırarak, böyle gerek videoları izleyerek, gerek yayınlara katılarak, sorularınızı sorup bir şeyler yapmaya çalışacaksınız. Bu işin en uzun süreci. Çünkü sizin sorduğunuz soru sizin sadece şu an görebildiğiniz yer kadara gidiyor. Yani işte örnek veriyorum. Biri soruyor ki bana nasıl daha çok satış yapabilirim? Şimdi o sorunun cevabını verdiğinde arka tarafta hangi ürünü satmalıyım sorusu gelecek. Ama o soruyu daha o göremediği için o soruyu bile soramıyor. Çünkü niye? O bilgiye daha henüz sahip değil. Onu öğrendikten sonra başka bir şey daha çıkacak. Çünkü niye? Bunu ondan önce soran aşağı yukarı en az Facebook grubunda girip bakın 30 binden fazla insan var. Yani o soruyu ondan önce 30 bin kişiye daha kişi sordu. Ondan sonrası nasıl şirket kururum diye sordu. Şirket kuran nasıl muhasebeci bulurum diye sordu. Muhasebeci bulan nasıl toptancılara ulaşırım diye sordu. Arka tarafında sorular bitmiyor ki. Çünkü niye biliyor musunuz? Bunlar aşama aşama. Daha ürün listelememiş bir adam bu bilgiye sahip olamaz tabii ki. Daha ticaretin ne olduğunu daha öğrenmesi gerekiyor. Ve bunlar baktığınız zaman çok zaman alıyor öğrenmek. Öğrendikten sonra bir de algılayabilmek. Ticareti hayatında yapmamış bir insana bile biz bu ticarete sokup 2 ay sonra satış yapmasını sağladık. İçin geçerli değil. Yani inanmaları lazım bu ticarete. Aksi takdirde Hayat çok şey değişik. Yani o yüzden arkadaşlar, başkalarının hayallerini yaşamayı tercih sizin. İstediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Fakat kendinize yatırım yapmayı öğrenmeniz lazım. Arka tarafta İngiltere'de insanlar şurada 10 numara 5 yıldız evlerde yaşıyorlar. Şu evler İngiltere'de şu an buranın parasıyla 500, 700 ama bunun sebebi şu. Bu bulunduğum bölge İngiltere'nin en zenginlerinin yaşadığı bölge. Yani buradaki evlerin fiyatları falan o yüzden pahalı. Normal bir yerde yaşarsanız ortalama 100 bin sterline çok rahat. Özellikle 50 bin sterline bile alabilirsiniz. Yani bir günlük satışta İngiltere'de ev alabiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz Tesla ya da diğer öteki, o da başka bir model Tesla'nın. Bu arabaları burada almak bir günlük internetten yaptığım satışlarla çok rahat alabiliyorsun. Hatta ben geçen birisi sormuştu Ferrari şeyi. Ferrari 75 bin sterlin. Ben bir haftada kendi dükkanımdan 75 bin sterlin satış yapmışım. İnternetten açtım, banka hesabımı gösterdim. Arabanı alabilirsen alabilirsin. Fakat önemli olan şey araba, ev ya da diğer bu tarz şeyler değil. Bunlar ulaşmak istediğin şeylerin belki hediyeleri olabilir. Fakat asıl amacı olan ya da asıl arka tarafta gerçekten zenginliğin böyle bir şey olmadığını bilen insanlar böyle şeylerle uğraşmıyor. Yani araba alabilirsiniz kesinlikle. Türkiye'de şu arabayı, yani ne olduğunu bile bilmiyorum, 1 milyon TL en aşağı alırsınız. Burada bu araba çok rahat bir şekilde belki 2000 pound falandır. Yani 2000 pound. Ne demek 2000 pound ya? Bir satışta çıkartırsınız. Ama insanlar Türkiye'de bu para için küçük küçük. Gel bakayım. Gel peşime tak. Harbiden geliyorsun ama. Yavaş ol. Gel takılalım bari. O yüzden arka tarafta biz herkese bu kadar yardımcı olmamız asıl sebebi insanların gerçekten çok büyük başarılara ulaştığını kendi gözlerimizle görmemiz. Ve bunu herkes yapabilir. Hayat inandığınız her şeyi size verecektir. İçinizdeki o yaratıcı gücü öğrendiğinizde hiçbir şeyin imkansız olmadığını anlayacaksınız. O yüzden siz her şeyin en iyisini biliyorsunuz zaten kendiniz için. Neyi biliyorsanız onu en güzel şekilde yapmaya devam edin.
Kendinizi geliştirin, bilmediklerinizi öğrenmeye çalışın. Egonuzdan kurtulun. Ben her şeyi biliyorum kafasından. Ben çok insan görüyorum. Aynı benim gençliğim gibi. 17-18 yaşında böyle bazen genç delikanlılarla bir tanışıyoruz. Bana anlatıyor, şu böyle olur, bu böyle olur, vesaire olur, şu şöyle olur. Her şeyi biliyorlar. Ben de öyleydim. Bilgisizliğin göstergesi çünkü o. Sonra benim için ne yaptığımı bilmediği için arka tarafta bak öyle olmaz dostum böyle olur falan diyor. Doğru diyorum, doğru söylüyorsun da yanlış yapıyorsun. Sonra diyor ki bana o zaman çok biliyorsan sen göster. Ben bir şey göstermeme gerek yok diyorum. Oğlum al banka hesabıma bak. Yaptığım satışlara bak. Şaka yapıyorsun diyor. Bu gerçek mi diyor. Ekran görüntüsü mü diyor. Al diyorum aşağı yukarı güncelleniyor bak. Nasıl yaptın adamım diyor. Her şeyi bildiğini düşündü. Ne yazık ki gelişime açık değiliz. Bu çok üzücü bir şey. Ben birisine bir şey öğretmeye çalıştığımda tamam tamam fazla şey yapma hadi. Bana hemen bir an önce para kazandır. Bu benim meselem değil ki. Bu senin sorunun. Dışarıda oturup dolaşıyorsun, çalışmıyorsun, ürün araştırması yapmıyorsun. Kafana göre takılıp sabahtan akşama kadar PlayStation oynuyorsun. Ya da kız arkadaşlarına kafeye gidip sabahlara kadar eğleniyorsun. Başkası hakkında konuşuyorsun, konuşmuyorsun, beni ilgilendirmiyor. Zamanını öyle şeylere yatırırsan, bankanda öyle şeylerin olması çok normal. Ama ne zaman ki öğrenmeye açık oluyorsun, arka tarafta biz herkese çok ciddi anlamda paralar kazandırıyoruz. Yani geçen YouTube'dan bir günde 2500 pound para geldi. YouTube'da paylaştım. Community bölümüne girip bakabilirsiniz. Para kazanmak çok kolay. Başarılı olmak çok kolay. Sadece bunun için doğru bilgi ve materyallere sahip olmak gerekiyor. Ya da her şeyini bildiğini sanan insanlar ben hallederim deyip kendi başına yapmaya devam ediyor. Bu hiçbir zaman sonuç vermedi. Belki verdiyse de bilmiyorum ne kadar efektif oldu. Anlatmaya çalıştığım arkadaşlar gerçekten çok önemli bir şey. Kendinize yatırım yapın. Öğrenin, uygulayın. Kendinize yatırım yapın. Öğrenin, uygulayın. Kendinize yatırım yapın ve bunu sürekli olarak tekrarlayın. Çünkü her öğrendiğinizde daha büyük şeyleri başarabiliyorsunuz.
Göreceğiz. Ben bir şey derim hep, biliyor musunuz arkadaşlar? Benim böyle başıma güzel bir şey geleceği zaman <laughs> gökyüzünden elime kuş tüyü düşer diyorum. Kafamın üstünde şu an kuş tüyü var. <laughs> Ama nereye gidiyor onu bilmiyorum. Bu yıllar önce de olmuştu. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Neyse. Eğer olur da şey yapmak isterseniz arkadaşlar, biz her zaman sizlere yardımcı olmak için burada bekliyor olacağız. Onun dışarısında diyecek çok da fazla bir şey yok. Ne zaman ki kendinize bu işi yapmaya niyet edersiniz, biz orada olacağız ama zaman geçiyor. Ekonomik özgürlüğünüzü kaçırmayın arkadaşlar. Bu çok önemli. Sizi seviyorum. Ali Pali'den, Alexandra Palace'tayım şu an. Oturup tadını çıkaracağım biraz. Bugün güzel bir gün. Her şey gönlünüzce olsun. İyi ki varsınız.